Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber kombin yapabilirsiniz. Beni çok kombin falan görmezsiniz kombin yaparken falan. Ben daha çok kardeşim, ay kardeşim diyorum. Bir tür çıkmıyor, hep böyle dediğim için. Hasta abim. Abimle çekildiğim için videoları. Ee, alışık değilim yani böyle şeylere ama bugün hem çok iyi bir katkısı olacak. Hem dolabımı düzeltmiş olacağım. Hem de kombin yapmış olacağım. Biliyorsunuz çarşamba günü işçiler günü olduğu için okul yok, ok, ok, okul yok. Ben perşembe günü için şey yapıyorum. Yani çarşamba. Şöyle gidelim bir bakalım. Evet, Türkçe var. Kur'an var, fen var, var var. Yine şarkı dinliyorum. Şimdi ben bir şey seçeyim. O sıra videoda dur. Evet arkadaşlar, şimdi kıyafetlerle başlıyoruz. beş tane şey. Çok az şeyimden en güzelleri on on iki tane falan var. Çünkü yarısını daha bulamadık biz şeyin. Yarısından fazlasını bulamadık arkadaşlar. Onlar şu var. Üstündeki var. Aynadan da göstereyim. Çekil abi. Nasıl abi gömlek? Bir tane beyaz benim gömleğim.
Ne gömlek mi?
Bir tane beyaz şeyim vardı, tişörtüm. Onu da ekleyecektim ama o kirli sepetinde.
Bakalım bakayım ben boyuma.
Kirli.
Az kalksın.
Kaldırmasana ayağını yavrum.
Kaldırmıyorum.
Gel abi. Kaldırma ayağını. Bak arkadaşlar, ayaklarına bakın.
Hmm. Boyum küçük olabilir ama yaşım büyük canım benim sınıfımda.
Arkadaşlar bunlar var. Bu. Bu gömlek. Bu da gömlek. Ama bunun benimki gibi düğmeleri böyle değil onun, bakın. Böyle benimki. Ama onunki şey şurada bitiyor. Şöyle boncuklu şey var. Bu da huyuma gidiyor ama. Bu da kolu uzun. İki dakika durdurayım. Şu aynanın arkasındaki dolaba da bakayım. Arkasındaki derken şura arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Bura. Bunların hepsi annemin. O kadar çamaşır var. Eski eski şeyleri seçiyorsun demeyin. Şöyle bir açayım bakayım arkadaşlar. Görüşürüz yaptım. Siz de o sırada kanala abone.
Arkadaşlar bir de tatlı mı tatlışko şu askılı pantolonu buldum. Şu üçünün arasında kaldım. Ama onun altından işte ne giyebilirim? Bak sinirlerim bozuldu, yeter artık. Gerçekten. Ben bir durdurayım. Pantolonlara falan da bakayım, eşofman. Arkadaşlar onlar da o kadar çirkin ki. Siz de benim düşündüğümü düşünün. Hı. Tabii ki de tulum. Ama <laughs> anlıyorum. Onun altında beyaz bir şey giymem lazım. Çünkü siyahın altına beyaz yakışır. Bende de beyaz sadece üstümdeki var yani, var derken bir sürü kirli sepeti de. Her gün okula gidiyorum ben ne yapayım? Bir durun ben bir tekrar bakayım. Arkadaşlar inat ettim. Onu aldım. Şimdi ben azıcık köpükleme işlemini yaptım. Annem de şöyle maşallah anneme.
Bunu nereye sereceğim şimdi? Bunu nereye sereceğim ben?
Şeye ser, balkonun duvarı var ya.
Ne bahçeye de kursun?
Ay arkadaşlar bonus hikayem gibi.
Zeytin. Ne aynı bornoz gibi.
Babam ne yaptı biliyor musun? İyice o şeye gitmedi. Çallardan bir sıktı dehneyi.
Bunu nereye sereceğim?
Hop şey.
Bunu nereye serecektim daha bu. Bu.
<laughs> Aşağıya götürse.
Gel. İçeri gel.
Uy zifiri karanlık. Koş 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 koş.
Tuvaletin ışığını kapat.
Tuvalet ışığı. Ding ding. En sevmediğim şey. İkili olunca şaşırıyor. Parmaklarım yoruldu. Şimdi evet. Çorap kombini. Ben önce şurayı durdurup temizleyeyim arkadaşlar. İzninizle. O sırada bak durduruyorum durduruyorum. Siz de abone olun. Abone.
Topla onları.
Tamam. Arkadaşlar çoraba geçersek şöyle siyah çizgi çiçekleme yoksa sade az dokulu çorap mı olsun? Bu, bu, bu bu arada uzun. Şurama falan geliyor. Burama. Bu burama. Ben bunu seçiyorum ya. Şu az ne?
Ben bir gün önce hareket ederim ki çok geç olmaz. Çizgi filmlerin karakteri cadı gibi konuştum. Bir tane bir şey çok süper olmuş. Günlük rutinimi yapıyorum diyor. Pencere çıkıyor. Bir insan arayalım diyor. Onu da evin önünden geçer. Aslında ben de yapıyorum. <laughs> Bağırıyorum ama sadece. Onu sonra bir şeyler falan diyor. O da böyle şaşırıyor, bakıyor etrafa. <laughs> Bakıyor etrafa işte. Neyse. O beyaz şeyi ben köpükleyene kadar şey yaptım. O da arkadaşlar slime gibi oldu. Neyse onu sonra anneme dedim. Çok koydun herhalde onu şampuan dedi. Baktım. Köpürüyor şey. Hani bizim lif gibi. Bizim lif de böyle birbirine sıçrası. O da öyle köpürüyor.
Kapat o ışığı, gel buraya.
Tamam. Dişimde çekirdek kal. Her neyse. Ondan sonra arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapmışlar. Bu kadın çok karşıma çıkıyor. Rüya defteri gibi bir şey var. Ben de tabii mal gibi Dolunay Kırtasiye'ye, ben bu arada Hataylıyım. Antakyalı. Ama artık bunu söyleyemiyorum. Çok zor. Siz anladınız benim ne demek istediğimi. Çok zor söylüyorum. Neyse bu konuyu geçelim. İşte orada evimiz falan yıkıldı. Konuyu geçelim diyorum. Tekrar devam ettiriyorum. Evimiz falan yıkıldı. Buraya geldik. Burası Hassa'dan büyük aslında da. Hassa ilçe. Burada çünkü hastane yok. Sağlık ocağı var. Orada da hastane var. Sağlık ocağı yok. Hmm, güzel günler olsun. Neyse konuyu değiştirelim. Bu arada siz de bunu biraz bana unutturup şu aşağıdan ding ding, çok mu zor bir şey ya? Gidin abone olun. Ben de bunları göre göre bir de şey böyle gümüş plaket geliyor, altın plaketten bir milyon plaketine. İşte onu çalsak bir alsak ben de bunları unutsam. Hani çok canım sıkılıyor.
Siz de beni seviyorsunuz tabii ki de. Ben biliyorum. Ben de sizi tüm sevgimle seviyorum. Siz de abone olun. Siz. Ding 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 ding. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ben şey kamera kapandı sanıyordum. Videomuzun sonuna geldik maalesef. Sizi seviyorum. Siz de beni seviyorsanız abone olun. Kötü günleri unutturmak için bir milyon plaketi bizim olması için hepimizin, bu arada bizim derken hepimizi, tüm takipçilerimi kastediyorum ben. Ben şey yapın işte ya, abone olun ya. Kırmayın. Bu arada yorumlarda yazın. Ben yorumları okumaktan çok hoşnut kaparım. Bir video şey yapsın dört yüz yirmi tane mi? dört yüzünü okumam da yirmi tanesinin hepsini birer birer okurum. Sevdiklerime like atarım. Sevmediklerime yorum yazarım. Niye böyle şey yaptın diye söyledi. Çok yanlış falan diye. Ben sevgi dolu bir insan. Siz de abone olun. Bak kaç kere hatırlatıyorum. Yeter ya. Yeter. Ateşim çıktı. Tansiyonum düştü. Ay şekerim düştü. Abone olun. Hadi öptüm. Kanalımıza da abone olun.